Basın toplantısı düzenliyor, izliyoruz.
Örgütün yurt dışına firar etmiş üst düzey mahrem sorumluları tarafından verilen talimatlar doğrultusunda örgütten kopmaları engelleme, örgütü canlı tutma, mahrem birimlerin ve finansal faaliyetlerin yeniden yapılandırılması ve faaliyetlerinin örgütün yurt içindeki üyeleri tarafından uygulamaya devam edilmesi konusundaki yapılan tespitler üzerine gerçekleştirilen bir operasyondur. FETÖ terör örgütünün güncel yapılanmasına görev alan ve örgütsel talimatlara harfiyen uyan örgüt mensuplarına düzenli ve sistematik olarak para transferinde bulunulduğu anlaşılmıştır. Arkanızda gördüğünüz ve yaklaşık 8 ay boyunca gerek kargo, gerek bankamatik üzerinden ve birbirlerini tanımayan insanlar üzerinden gerçekleşen ve gerçekleştirilen bu para transferi tamamen yurt dışı kaynaklıdır. Ve burada MASAK Başkanlığı'nın hakikaten büyük bir operasyondaki katkısı, biraz önce bahsettiğim emniyet birimlerinin her birinin ayrı ayrı ortaya koyduğu başarılı takip ve operasyonel anlayış sonucunda bu sistematik ve düzenli para aktarımı tespit edilmiştir. Yaklaşık 3 ila 6 bin lira arasında bu örgüt mensuplarına yurt dışındaki örgüt yöneticileri tarafından Türkiye'deki örgütün ayakta tutulabilmesi ve örgütün finansal yapısının devam ettirilebilmesi için aktarılan bir sistem. Deşifre edilen finans aktarım yöntemleri arasında biraz önce bahsettiğim gibi kartsız işlem, kargo içerisine gizleyerek ve fiziki buluşmayla bu sağlandı. Ve yine toplam bu operasyon çerçevesinde 704 gözaltı talimatı alındı ve şu ana kadar da 704 gözaltı talimatından 543 gözaltı talimatı verilen kişinin gözaltısı gerçekleştirildi. Peki biz bunu niye sabah söylemedik? Çünkü bir şafak baskını yapılmadı. Sebebi çok gizlilik içerisinde yürütülen bir soruşturma, bizim teknik cihazlarına, özellikle telefonlarına ihtiyacımız vardı ve şu ana kadar da birçoğunu sağlayabildik. Gazi Turgut Aslan operasyonu 81 İl Cumhuriyet Başsavcılığı'nın vermiş olduğu izinle 59 ilde eş zamanlı olarak icra edilmiştir. Operasyonla ilgili diğer ayrıntılar Emniyet Genel Müdürlüğümüz tarafından tüm basınla paylaşılacaktır. Şu ana kadar ele geçirilen bir para miktarı var ama buradaki para miktarından ziyade, çünkü 8 aylık izlemelerimizde biz daha yüksekte bir para miktarının nasıl transfer edildiğini takip ettik. Bu para miktarından ziyade buradaki yöntem yolun deşifre edilmesi, çözülmesi ve FETÖ terör örgütünün Türkiye'deki özellikle güncel yapılanması, yeni eleman temini ve finans kaynaklarının deşifresine yönelik olarak atılan adım önemlidir. Buradan aziz milletimize şunu da söylemek isteriz. Terörle mücadelemiz FETÖ, PKK, KCK, DAEŞ, DHKPC, bütün terör örgütleriyle hiç durmaksızın devam edecek. Etrafımızdaki coğrafyadaki istikrarsızlığı biliyoruz. Bunu ülkemizin içerisine yansıtmaya çalışanlara da müsaade etmeyeceğimizi bir kez daha burada huzurunuzda belirtmek isterim. Hem Cumhuriyet Savcılarımıza, hem emniyet birimlerimize, hem de MASAK Başkanlığımıza uzun zamandır titizlikle yürütülen bu çalışmayı böyle neticelendirdikleri için teşekkürlerimizi bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz.
Ben de buradan Sayın Bakanımıza ve Sayın Daire Başkanı'na, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Buradaki herkese hayırlı günler diliyorum.
Allah razı olsun. Sağ olasınız. Hadi bakalım.